Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün Erdoğan Memur Sen'in genel kurulunda toplandı. A Haber'de, T G R T Haber'de, hükümete yakınla bilinen Sabah gazetesinde birçok medya organında memura, işçiye müjde verileceğini size duyurmuştuk. Bu medya organlarında bol bol haber yapılmıştı, web sitelerinde haber yapılmıştı ama Erdoğan işçiye bir müjde vermedi arkadaşlar. Memura iki müjde verdi ama bu da çok dişe dokunur bir müjde değil bize göre. Emekliye de bir müjde verdi. Detaylara bakalım. Erdoğan seçimden sonra yeni meclisin yasama faaliyetlerinin başlamasıyla yedi bin beş yüz liranın üzerinde emekli maaşı alanları sevindirecek bir haberi milletimizle paylaşacağız dedi. Biliyorsunuz sadece beş bin beş yüz ile yedi bin beş yüz T L arası maaş alanların maaşı yedi bin beş yüz T L'ye çıkarılmıştı. Ve yedi bin beş yüz T L üstü maaş alan emeklilere hiçbir şekilde zam yapılmamıştı. Bu da emekliler tarafından çok büyük tepkiyle karşılaşmıştı. Hani benim primlerim daha yüksekten yattı, asgari ücret seviyesinde maaş alıyorum ben de diye, ki burada da haklardı. İşte bu aradaki hata düzeltilecek. Tabii ki Başkan Erdoğan seçilirse arkadaşlar. O da ayrı bir muamma. Seçilip seçilmeyeceğini on dördünde göreceğiz. Başkan Erdoğan bugün Memur Sen Kongresi'nde emeklilerle bir müjde, memurlara da iki müjde verdi. İşçilere ise bir müjde gelmedi. yedi bin beş yüz lira üzerinde maaş alan emekliler için maaş artışı. En düşük emekli maaşını yedi bin beş yüz liraya, bayram ikramiyelerini iki bin liraya yaptık. Seçimden sonra yeni meclisin yasama faaliyetlerine başlamasıyla yedi bin beş yüz liranın üzerinde emekli maaşı alanları sevindirecek haberi milletimize paylaşacağız dedi. Detay vermedi. Dediğim gibi yedi bin beş yüz lira üzerinde daha ekstra zam yapılmalıydı. Gerçekten yani büyük şehirlerde bir emekli maaşı kirayı bile karşılayamaz durumda. Bilmiyorum, bu maaşlar çok çok düşük. Erdoğan hükümeti sadece yedi bin beş yüz T L ve altındakilerin maaş alan emeklilerin maaşlarını yedi bin beş yüz T L seviyesine çıkarırken yedi bin beş yüz T L üstünde olan emeklilerin ise <clears throat> ekstra maaş artışı verilmemişti bildiğiniz gibi. Seçimden sonra ise yedi bin beş yüz T L üstü maaş alan emeklilere ise zam yapacağını söyledi. E keşke bunlar seçimden önce yapılaydı. Seçimden sonra niye yapılıyor? O da ayrı muamma. Memurlara ise iki müjde adı altında açıklama yapıldı. Çalışanlarımıza yüzde otuz üzerinde zam yaptık. En düşük memur maaşını on iki bin liraya çıkardık dedi. En düşük memur maaşı on iki bin lira. Bunu katılıyoruz. Aynen biz de dedik ki zaten em-, em-, memura, işçiye taban maaşı en azından bir on beş yirmi bin T L üzerinde olması lazım dedik. Büyük şehirlerde insanlar, işçiler, memurlar, öğretmenler, emekliler geçinemiyor dedik. Dedik dedik ama arkadaşlar bir sonuca ulaşamadık maalesef. Temmuz ayında refah payı artışını da dikkate alan bir düzenleme yapacağız dedi. Normalde bütün memurlara seyyanen iki üç bin T L maaş zammı Ankara kulislerinde, A Haber'de, Sabah gazetesinde, hükümete yakın minimum medya organlarında haber yapıldı, web sitelerinde haber yapıldı ama arkadaşlar Erdoğan böyle bir müjde vermedi gördüğünüz gibi. Sadece Temmuz ayında memurların toplu iş sözleşmesi görüşmelerine refah payı verileceğini duyurdu. Bir müjde adı altında ise üç bin altı yüz ek göstergesi bir dereceye inen bütün memurlara verileceğini duyurdu. Bakan Bilgin üç bin altı yüz ek göstergeyi birinci dereceye gelen tüm çalışanlara müktesap hakkı olarak düzenlemek gerekir. Kanun teklifimiz hazır dedi. Tabi o da seçim sonrasına kaldı arkadaşlar.
Kamu işleri adına ise bir Mayıs İşçi Bayramı adına kamu çerçeve protokolü adına Erdoğan tarafından bir açıklama yapılmamıştır Memur Sen'in kongresinde. Sadece dün Çalışma Bakanı bu hafta kamu çerçeve protokolü için taraflarla görüşme yapacağını ve imzalamasını ümit ediyorum demiştir. Durum bu şekilde arkadaşlar.